Sağlık turizmi yapan acente, hastane veya klinikleri. Dünyada birçok firmanın, birçok hastane veya kliniğin var olduğu firma kayıt sistemleri veya yorum internet siteleri vardır. Bu internet siteleri hangileridir? Hangilerini internet sitelerimizi ve firmamızı kaydetmemiz lazım? Bugün bu konudan bahsedeceğim. Birçok internet sitesi var dünyada bu alanda kullanılan, fakat popüler iki üç tane aslında mutlaka olmamız gereken internet sitesi var. Bunlardan hem hasta alabiliyoruz hem de doğru yorumları inceleyen ve bu yorumlar sayesinde bize güven sağlayan insanları doğru şekilde yönlendirmiş oluyoruz. Bu internet siteleri hangileridir? Bilgisayar ekranına geçelim ve adım adım inceleyelim. Bir tanesi tabii ki Trustpilot, e, dünyada en çok kullanılan inceleme platformu. Hemen hemen çoğu e, firma, hastane, klinik ve acente Trustpilot'ta vardır. Dünyada birçok insan da e, ilk önce bir firmanın e, ilgili, yani Türkiye'de de var ya şikayet siteleri, onun gibi bir internet sitesidir ama bu tamamen ağırlıklı olarak sağlık sektörünün çok kullanmış olduğu bir internet sitesi. Şiddetle tavsiye ederim. E, burada sahte yorumlar kolay kolay onaylanmaz. E, iyi hizmet veriyorsanız ve firmanızın global çapta tanınırlığını arttırmak isterseniz, ki istemelisiniz, Trustpilot'a mutlaka internet sitenizi kaydetmenizi tavsiye ederim. Ücretli bir hizmettir. Ama fiyatları çok çok yüksek değil. İkinci olarak Bookimed e, gerçekten direkt olarak e, size müşteri kazandırabilecek harika bir internet sitesidir. Ben e, çok fazla bu internet sitesinden ayda yirmi, otuz, kırk, elli hasta alan acentelerim var, kliniklerim var, hastanelerim var. Gerçekten çok faydalı bir internet sitesi. Yani maliyetleri de bugün baktığınız zaman gerçekten çok uygun. Mutlaka internet sitemizi, fotoğraflarımızı, hizmetlerimizi bu internet sitesine ekleyelim ve çok çok iyi sonuçlar aldığımız bir platform. Mutlaka internet sitemizi buraya ekleyelim. Diğeri ise What Clinic, sağlık turizminin bel kemiği, dünyada en çok kullanılan platformdur What Clinic. What clinic nokta com'a girerek e, kliniğinizi ekle butonunu göreceksiniz sağ tarafta. Kliniğinizin vermiş olduğu hizmetleri, ülkesini, tedavilerinizi buraya yazdıktan sonra bir onay süreciyle beraber ücretli bir hizmettir bu arada. Buraya firmanızı kaydedebilirsiniz. İnsanlar buradan sizin için rezervasyonlar alıyorlar, form gönderiyorlar. Yani data alabiliyorsunuz bu internet sitesinden. Gerçekten çok iyi bir internet sitesidir. Aylık mesela işte Antalya'da beş altı tane kliniğim var. Şu anda çalışan diş kliniğim var. Ya What Clinic'ten ortalama aylık yirmi yirmi beş hasta alıyorlar. E, keza İstanbul'da birçok acentem, bu tarafta kliniğim, e, doktorum e, bu alanda hizmet veriyorlar. Ve e, gerçekten çok etkili bir internet sitesi. Yani ben acente kuracağım, hastane kuracağım, klinik kuracağım dediğinizde ilk önce bu platformlara mutlaka kaydımızı yapalım. Hayatidir. Yani Google'a firmamızı kaydetmek gibi, Instagram hesabımızı açmak gibi İş sırasında mutlaka bunları, bu sıralamayı mutlaka alın. Hatta ilk önce bunları yapalım. Hayatidir. Direkt olarak hasta getirir size. Bilginiz olsun. Ben çok çok önemsiyorum bunları. Çok fazla firma e, internet sitesi inceledim. En etkilileri bunlardır. Mutlaka olmanızı tavsiye ederim. Çünkü baktığınız zaman yani on altı milyona yakın kişinin ziyaret ettiği bir platform. Baktığınız zaman e, tamamen neredeyse bizim sektörümüzle ilgili bir e, platform ve e, rakipsiz diyebileceğim bir platform. Hani şu anda dünyada bunun rakibi yok. Burada olmamak gibi bir lüksümüzün de olmadığını düşünüyorum. E, RealSelf biraz daha e, bunların altında kalan ama özellikle estetik tarafında hizmet veriyorsanız, bir plastik cerrahi kliniğiyseniz veya bir acenteyseniz ve plastik cerrahlarla çalışıyorsanız çok niştir ve e, özellikle estetik cerrahi konusunda gerçekten çok iyi dönüşler aldığımız bir internet sitesi. Çok düşük maliyetlere firmanızı kaydedip buradan da hasta dönüşleri alabiliyoruz. Çok etkilidir. E, şiddetle tavsiye ederim. Bir de son olarak e, bizim de bir bununla ilgili bir platformumuz var ama bu e, peganum nokta net diye bir internet sitesi. Biz bunu tamamen ücretsiz olarak kurduk. Hiçbir ticari geliri yok internet sitesinin. Buradaki amaç da şöyleydi. Şimdi acentelerin en büyük problemi çalışabilecekleri hastane, klinik veya doktor bulmaktı. Doktorlar da çalışabilecekleri acenteler arıyorlar. Biz dedik ki biz bir platform kuralım. Hiçbir gelir modeli olmasın. Ee, internet sitesi kuralım. İnsanlar buraya gelsinler. Acentesi acentesini kaydetsinler. Klinikler kliniğini kaydetsinler. Ve firma buraya girdiğinde e, tamamen bir network platformu halinde bir doktor buraya gelip işte İstanbul'da bir doktorsa çalışabileceği acenteleri burada görebilir, burada inceleyebilir ve inceledikten sonra çalışabileceği acentelere ulaşabilirler. Veya bir acentesiniz, çalışacağınız doktoru arıyorsunuz. Bu internet sitesine girerek doktorları bulabilirsiniz. Bir tane kriterimiz var. Yetki belgesi olması lazım. Yani yetki belgesi olmayan hiçbir firmayı ya da doktoru e, internet sitesine e, kaydını almıyoruz. E, hiçbir gelir modeli yok zaten internet sitesinin. Yani reklam veremezsiniz bu platforma ya da ücretli bir şekilde üye olamazsınız. Tamamen ücretsiz, sadece e, yetki belgesi olan firmaları kabul eden ve e, tamamen gönüllülük esasıyla yapılmış bir internet sitesi platformu. Bu platform ne kadar büyürse, ne kadar gelişirse aslında bu e, acente ve kliniklerin bir arada olması ve birbirimize güç vereceğimiz bir e, havuz haline gelebileceğimizi umarak oluşturduğumuz platform. Bunu sürekli geliştiriyoruz. Altyapısını sürekli geliştiriyoruz. Mobil app'larını da yakında çıkartacağız. Hiçbir dediğim gibi hiçbir gelir modeli yok. Tek amacımız acente ve klinikleri bir araya getirmek ve bir B iki B oluşturmak olacak. Bilginiz olsun. Bekleriz. Eğer yetki belgeniz varsa ve bu konuda hakikaten Doğru insanlarla çalışmak isterseniz bu platformun içerisinde gerçekten bu işe emek veren, yetki belgesi olan, yasal firmaları bulabilirsiniz ve tamamı sağlık turizmi yapan firmalar, yani buradaki doktorlar acentelerle çalışmak isteyen doktorlar, acenteler doktorlarla çalışmak isteyen acenteler, tamamı açık çalışmaya, o yüzden kayıt oluyorlar. Ciddi bir açığı doldurduğunu düşündüğüm bir platform olduğuna inanıyorum. Eleştirileriniz varsa da hani şöyle yapabilirsiniz, yönlendirmeleriniz varsa şunları da ekleyebilirsiniz şeklinde yapabilirsek, yeteneğimiz, bilgimiz yeterse de bu özellikleri de eklemeye çalışırız. Tabii geliştiriyoruz sürekli. Altyapısını da muhtemelen bu yıl sonuna doğru değiştireceğiz. Çünkü hem iOS hem Android'de de uygulamalarını oluşturuyoruz. Bununla ilgili belki bir e, reklam çalışmaları da yapacağız. Amacımız bu platformu büyütmek ve e, doktor ve hastaneleri, acenteleri bir araya getirerek güçlü bir bağ oluşturmak gibi bir niyetimiz var. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.